Bugün Plants vs Zombies oynuyoruz ama oyundaki her şey tamamen rastgele oluyor. Evet, yanlış duymadınız. Oyunda karşımıza gelecek zombilerden seçebileceğimiz bitkilere ve hatta oyunun bölümleri tamamen rastgele geliyor. Ve biz de bugün bu şekilde oyunu bitirmeye çalışacağız. Ben Hasagen ve gelin hep beraber videomuza başlayalım. Öncelikle abi hepiniz videoya hoş geldiniz. PVZ'yi gerçekten bayağı bir özlemişim. Şu ekranı görünce gerçekten çok duygulandım. Biliyorsunuz ki kanalda PVZ serisi yapmıştık ve oyunu tamamen bitirmiştik. Kanalda bayağı sevdiğiniz bir seri oldu ve ben de çekerken gerçekten çok eğlendim. Umarım bu videoyu da izlerken keyif alırsınız. Hiç vakit kaybetmeden oyunumuza başlıyorum. Oyunumuza başlangıç yaptım. Hasagen'in evi diyor. İlk başta başlangıç kısmında oyunumuz normal bir şekilde başlıyor. Bakın gördüğünüz gibi normal bir şekilde başladık ama bitki olarak bana normalde burada fasulye vermesi gerekirken yıldız bitkisini verdi. Bunun tam ismini bilmiyorum, unuttum. Ve bu bitkiyle oyunumuza başlangıç yaptık. Bakalım başımıza neler gelecek. Gerçekten çok merak ediyorum. Gördüğünüz gibi daha ilk levelden bunu koymaya başladım. Karşıma şu anlık normal zombiler geliyor. Bu yıldızların ne işe yaradığını da ben unuttum bu arada. Sanırım yanına yaklaşmaya başladığı zaman vuruyordu. Yanlış hatırlamıyorsam eğer. Bilmiyorum, gerçekten çok zorlanacağız abi. Oyunu bitirebilecek miyiz? Gerçekten merak ediyorum. Zombi şu an yaklaşıyor ama hiçbir şey yapamıyoruz. Bir tane daha yıldız koydum. Umarım işe yarıyordur ya. Baksanıza zombi hiçbir şekilde sıkmıyor. Aa tamam, tam saldırmaya başladığı anda sıktı. Tamam, demek ki saldırıyormuş abi zombilere. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ve gördüğünüz gibi ilk leveli tamamlamayı başardık. Gerçekten çok garip bir başlangıç oldu. Bitki olarak şu an bize ayçiçeğini veriyor. Hatırlarsınız ki oyunun ilk başında da bunu veriyordu bize. Ve bakın gördüğünüz gibi ayçiçeğini almıştık ama bize yeni bitki aldınız diye karpuz bitkisini gösteriyor. Yani oyunda her şey tamamen rastgele denk geliyor. Hiçbir şekilde mantık aramamak lazım. Devam edelim abi. İkinci levele başlangıç yapıyorum. Bakalım bize farklı zombiler gönderecek mi? Oha! Sen şaka yapıyorsun. Deli zombi var. Büyük titan zombi var. Yukarıdan gelecek zombi var. Bütün zombileri karışık vermiş şu an. Ve bize sadece şu an kullanabileceğimiz iki tane kart var. Ben bu şekilde nasıl bitireceğim? İmkanı yok yani. Ben bu kadar zombiyi sadece bu iki bitkiyle yenemem. Abi başımıza neler gelecek gerçekten merak ediyorum. Hemen ayçiçeğini koymaya başlayacağım. Sadece yıldız bitkisiyle durdurmamız imkansız. Sonuçta yukarıdan gelecek zombiler var. Onlara ne yapacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Çok kötü bir başlangıç yaptık gerçekten. Ben daha güzel bir başlangıç yaparız diye düşünüyordum. Şimdi ilk başta normal bir zombiyle başlattı. Ben ayçiçeği koymaya devam ediyorum. Elimden geldiğince koyabildiğim kadar yıldız koymaya çalışacağım. Hala zamanım var. O yüzden ayçiçeği koymaya devam ediyorum. Çünkü çok fazla güneşe ihtiyacım var. Bu yıldızlar bayağı bir güneş istiyor benden. Ve bu sırada da zombimiz bize yaklaşmaya devam ediyor. Tamam, ilk sıra ayçiçeğimi yaptım. Ve artık yıldız koymaya başlayabilirim. Şöyle 3. sıraya koyacağım yıldızları. Arkaya ayçiçeği tarlası yapmaya devam edeceğim. Bu yıldızlar da sıkmıyor. Zombinin sonuna kadar gelmesi gerekiyor sıkması için. O da garip bir kartmış. Ben bu kartı tam hatırlayamıyorum. Baksanıza her türlü zombi yiyor. Hatta yedi bitirdi, durduramadık bile. Abi biz bu şekilde bitirebilecek miyiz? İnanın bilmiyorum. Çok kötü bir başlangıç yaptık. Belki oyuna bir daha başlangıç yapmamız gerekebilir. Aa, sıkıyor. Bakın şu an sıkmaya başladı. Tamam, çok güzel. Bu kart haritadaki her yeri sıkabiliyormuş. Şimdi hatırladım. Tamam, şöyle bir koyayım. Ama durduramıyoruz şu an. Hadi abi, güneş lazım bana. Hadi biraz daha güneş, biraz daha güneş.
Güzel. Şuraya bir koysam. Geriye doğru sıkar mı? Evet, geriye doğru sıkmaya devam ediyor. Çok güzel. Abi 3 tane büyük dalga gelecek. Ve şu an ilk zombilerden biz zorlanmaya başladık. Ben güneşleri toplamaya devam edeyim. Bir yandan da ayçiçeği koyuyorum. Bu arada PvZ'yi bu tarz rastgele oynamak gerçekten bayağı bir hoşuma gitti. Ben videoya girmeden önce ufaktan da bir denedim. Her oyuna girdiğimde tamamen rastgele bitkiler ve zombilerle başlatıyor. Yani acayip kötü bir durumdayız ama oyunu güzel yapan tarafı da bu oluyor. Birazcık şanssız başladık. Bakın bu gelen zombi ne lan? Ben bu zombiyi hatırlamıyorum. Kafasında fasulye bitkisi var. Sıka sıka geliyor. Dur şöyle bir tane daha yıldız koyayım. Tamam, ilk dalgayı yaklaştık. Bayağı da bir ayçiçeği yaptım. Çok güzel abi, çok güzel abi. Yıldızları koymaya devam ediyorum. Şimdilik aşağıdan gelen zombileri durdurabiliyoruz ama yukarıdan gelecek zombilerde yapabileceğim hiçbir şey olmayacak. Onları durdurmak için de sadece şu gördüğünüz şeyler işe yarayabilir mi? Aa, bir saniye, aşağıda olduğu için yarayamıyordu ya. Biz her türlü kaybettik sanırım. Yani bize yeni kart vermeyeceği için biz her türlü kaybetmiş sayılacağız. Neyse durun bir bakalım. İlk dalga geliyor. Kaybedersek en baştan tekrardan başlarız. Bakın deli zombimiz geliyor. Deli zombinin önüne bir tane ağaç çiçeği koysam bu kendini patlatıyordu değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam kendini patlatıyordu ama yanında şu an zombi yok. Kendini patlatmadı. Direkt öldürebildik. Peki. İlk dalga gayet sakin geçti. Yukarıdan gelecek saldıracak zombi yok. 1000 güneşimiz olmuş. Daha fazla yıldız koyabilirim. Ben yıldız koymayı unuttum. Hemen her yeri yıldıza doldurmaya devam edeyim. Ve bakın zıplayan zombi bize doğru geliyor. İlk bitkiyi zıplayarak geçiyordu ama zıplayamadan öldürmeyi başardık. Daha arabalı zombi gelecek. Yukarıdan zombi gelecek. Bilmiyorum onlara karşı ne yapacağız. Yıldız koymaya devam edelim. İkinci dalgada yaklaşıyor. Şuradan bir tane ağaç çiçeğini kaldırdım ve yıldız koydum. Tekrardan deli zombimiz geliyor. Şu an 3 sıra yıldız yapabildim. Ve ikinci dalgamız da geliyor. Bakalım yukarıdan saldıracak zombi gelecek mi? Evet, ikinci dalganın zamanı geldi. Merakla bekliyorum. Şu an gerçekten çok tutuştum. Hadi bakalım. Umarım başarılı olabiliriz. Yukarıdan bir ok geldi. Bu bizim yıldızımızı çalacaktı. Evet, hatırladım. Çalamadan öldürmeyi başardık sanırım. Güzel, gayet iyi ilerliyoruz. Şu an bir sıkıntı yok. İkinci dalgayı da rahat bir şekilde hallettik. Yıldız koymaya bir yandan da devam edeyim. Bakın yukarıdan saldırmaya devam ediyorlar. Bunlar bizim yıldızlarımızı kaçıracak. İkisi de ayçiçeğine denk geldi. Önemli değil. Zaten bayağı bir güneşimiz var. Hatta bu boşalan yere de bir tane daha yıldız koyayım. Şu an ekranda her yerde yıldız dönüyor. Aha, yeni bir zombi. Basketbol arabalı zombi geldi. Bu da uzaktan bize sıkıyordu, hatırladım. Şöyle doğru bir tane daha yıldız koyayım. Bunlar bizi çok fazla etkilemeyecek. Şu yukarıdan saldıran zombiler çok sıkıntı ya. Ama en azından bizden bir şey çalamadan öldürebiliyoruz. Her yerde de güneş var. Onları da toplayayım. Tamam abi, bence rahat bir şekilde bu leveli tamamladığımızı düşünüyorum. Çok da zorlanmadık. Son final dalgası da yaklaşıyor. Ve ben de her yeri yıldız koymaya devam ediyorum. Bence bu leveli geçebilsek çok rahatlayacağımızı düşünüyorum. Eğer güzel bir bitki kartı verirse bana. Rastgele kart vereceği için çok saçma sapan da bir şey verebilir ama güzel bir şey verirse 3 tane kartla bence rahat bir şekilde ilerleyebiliriz. Evet abi, hadi ver sonuncu dalgayı. Ver de şu bölümü bitirelim. Bundan sonraki bölümde de ilk bölümlerden gelebilir. Yani bu kadar uğraşmadan çok rahat bir şekilde bölümü kazanabiliriz. İnanın çok merak ediyorum ve sonuncu dalgamız da geldi. Bu arada eğer video sizin hoşunuza gittiyse lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalda PvZ içeriklerinin devamını görmek istiyorsanız da yorumlara yazabilirsiniz. Abi gelen zombiye bakın. Hayvan gibi bir şey geliyor aşağıdan. Yıldız koymaya devam edelim. Biz bunu öldürebilecek miyiz?
Hiç bilmiyorum ama şu an bayağı bir yavaşladı. Bir sürü de yıldız sıkıyoruz. Şöyle arkasına doğru yıldızlar koyacağım. Abi biz bunu durduramayacağız ya. Hayvan gibi bir şey geliyor. Bilmiyorum durdurabilecek miyiz? Önündeki tenekeli zombiyi de durduramamışız şu an. Ve benim de yapabileceğim tek bir şey var. O da sadece yıldız koymak. Gerçi en azından çim biçme makinemiz var. Bak onu unuttum derken indirmeyi başardık abi. Her türlü bu çim biçme makinesi onu durduracaktı. Tamam, bize tekrardan ayçiçeği veriyor, gösteriyor ama ayçiçeği yerine saçma sapan bir kart verdi. Abi ben bu kartı kullanamayacağım ki. Lan ne oldu, bir anda mantara dönüştü. Mantar kartı. Bunu da kullanamayacağım ki. Eğer sabah güneş olan bir bölüm gelirse kullanamayacağım. Abi bir de güneş olan bir bölüm geldi ya. En azından düşmanlarımız çok da güçlü değil. Aa dur, mantar vermedi. Peki. Ama bu da bir işe yaramıyor ki. Bunu ben hatırlıyorum. Yani kalkan gibi bir şeydi. Bunu altına koyuyorduk. Sonra yıldızı koyabileceğiz. Mantarlar olmadan bu seviye bayağı bir düşük olacaktı. Devam etmek istiyor musunuz diyor ama bende mantar yok ki. Güneş var. Şu an mantar koyulabilecek bir havada değil. Anlayamadım. Neyse, korkanın çocuğu almaz abi. Devam edelim. Saçma sapan bir kart geldi. En azından level 2'ymiş. Aa, daha kolay olacak. Az önce level 5'e 3'e mi ne oynamıştık sanırım. Ve o bölüm daha da zordu. Şu bal kabağı kartı şu anlık bizim işimize yaramayacak. Tekrardan yıldıza ben alabileceğimizi düşünüyorum. Ama lütfen artık bana güzel bir kart versin ya. Oyunun en saçma sapan kartlarını verip verip duruyor. Bu levelde sadece bir tane tek dalga olacakmış. Tamam, çok zorlanacağımızı ben düşünmüyorum. Hemen ben ayçiçeklerimi koymaya devam edeyim. Biliyorsunuz amacımız oyunu bitirebilmek. Belki şansımıza son bölüm denk gelir ve final bölümü oynayıp oyunu bitiririz. Tamamen rastgele olacağı için bitirip bitirebileceğimizi bilmiyorum. Ama bitirmeye çalışacağım. Yıldız koymaya devam edelim. Bir yandan da şu bal kabağını koymak istiyorum. Hiçbir işe yaramıyor ama bir tane şöyle ortaya koyalım. Bal kabağının içine yıldızı koydum. Yıldızımız gözükmüyor bile. Umarım bir dahaki bölümde bize şöyle güzel fasulyelerden falan verir. Ya da ne bileyim ne kartı vardı çok işimize yarayan. Hatırlamaya çalışıyorum da şu an. Kaktüs kartı olabilir bak aslında. Kaktüs kartını çok seviyordum ben. Gazeteli zombi geldi. Şimdi koşmaya başlayacak. Evet, hatırladığım gibi ama bu çok güçlü değildi. Rahat rahat durdurabileceğimizi ben düşünüyorum. Şöyle bir tane daha yıldız koyayım. Evet, rahat bir şekilde durdurabildik. Ve sonunda final dalgası da yaklaşıyor. Gayet rahat bir bölüm oldu. Hiç zorlanmadım çünkü zombiler çok düşüktü. Bu dalgada da sıkıntı çekeceğimizi hiç düşünmüyorum. Aşağıdan basketbollu bir zombi geliyor. Onun için bir tane yıldız koyacağım. Gayet basit. Rahat rahat bütün zombileri yeneriz. Hatta şöyle arkalarına doğru yıldız koyacağım. Dalga geçmek için şu basketbol topunun oraya da bir tane ayçiçeği koyayım. Tamam, başarılı bir şekilde bitirdik. Yine bal kabağı mı verdin? Ciddi olamazsın. Ne oluyor lan? Mezar yiyici kartını verdi bize. Ve zombilerden de bize bir not var. Havuz partisi verdiğinizi duyduk. Bence çok eğlenceli. Saygılarımla falan demişler. Aha, havuz bölümü geldi. Ama bana mezar yiyici kartı verdi. Hiçbir işe yaramıyor. Ve gelen zombilere bakın. Aa dur lan, mini game bu. Şansımıza mini game denk geldi. Ve burada da rastgele kartlar veriyor. Çok güzel. Üçlü fasulye kartını verdi. Tamam abi, şu an oyun heyecanlaşmaya başladı işte. Havuz bölümündeyiz. Level 3'e 10'u oynuyoruz. Yukarıda gördüğünüz gibi bu mini game oyunuydu. Kartlarımız birikmeye devam ediyor. Aha, biber kartı. Ben bu kartı çok seviyordum, hatırladım şimdi. Şu havuza bitkileri yerleştireyim. Şu kabağı da seviyordum. Bak bu kabak da gelebilir.
Büyük cevizimiz var. Şöyle koyalım kartlarımız birikmesin diye. Bunu denize koyuyorduk değil mi? Evet, bunu havuza koyabiliyorduk. Bu kartta zombileri içine doğru çekiyordu. Yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle fasulyelerimi koymaya devam edeyim. Bu biberleri kullanmayacağım çünkü bunlar çok işe yarıyor. Çok fazla zombi biriktiği zaman kullanabiliriz. Şu anda kullanmak pek mantıklı olmaz. Cevizlerimizi koymaya devam edelim. Büyük cevizleri koyuyorum. Şu üçlü fasulyeyi bize vermesi çok güzel oldu. Rahat rahat ben bu bölümü geçeceğimize inanıyorum. Bunlar acayip işe yarıyor çünkü baksanıza zombileri hiç yaklaştırmıyor bile. Yüzden zombi geldi. Bu sarmaşığımız onu çekecektir. Sıkıntı yapmamıza gerek yok o yüzden. Şöyle fasulyelerimi koymaya devam edeyim. Bunlar ne işe yarıyordu? Yere koyabiliyorum. Aa bu dur. Lastiği patlatıyordu değil mi? Evet, tekeri patlatıyordu, hatırladım. Tamam abi, çok güzel. Koşan zombi geldi. Bu bayağı güçlüydü. Bunu durdurabilecek miyiz? Bunu normal bir şekilde belki durduramayabiliriz. O yüzden buna bir kabak atayım. Kabak bunu durduruyordu, hatırlıyorum. Evet abi, çok güzel bir kart gerçekten. Bunu durduramadığı kart yok. Sadece yukarıdan gelen zombiler haricinde bütün kartları durduruyor. Ne kadar güçlü olursa olsun. O yüzden kabağı seviyorum. Cevizleri koymaya devam edelim. Kartlarımız birikmiş. Bir yandan da havuza şu bitkileri koyayım. Tamam, şu ne işe yarıyordu? Bunu unuttum. Aa tamam. Atılan fasulyeleri ateşli bir şekilde çeviriyordu. Bunu hızlı bir şekilde öldürmemiz lazım. Çok sıkıntı. Tamam. Etrafı buz yapıyordu. Bu arada PVZ'nin farklı bir versiyonu varmış. Eğer onu kanalda görmek isterseniz yorumlarda belirtebilirsiniz. Böyle rastgele bitkileri birleştirebildiğimiz garip bir fan yapımı oyunu. Gerçekten çok seviliyor. Ve ben de denemek isterim hep birlikte. Eğer siz de isterseniz tabii ki de. Siz istemezseniz bu kanalda çekmenin <laughs> mantığı yok. O yüzden yorumlarınızı ve fikirlerinizi bekliyorum. Şöyle biber kartlarını şu an kullanmaya başladım. Bakın gördüğünüz gibi. Bunlar çok işe yarıyor. Özellikle şu arabayı önceden durdurmak lazım. Yoksa etrafı buz yapıyor ve kullanamıyoruz. Bak bu sıkıntı. Havuzdan şu an geliyorlar. Abi ne yapacağım buna? Kafasını çıkaracak değil mi? Ha tamam, yemeği çıkartıyormuş. Bir an dedim hiçbir şey yapamayacağız sanırım ama yapabiliyoruz. Güzel. Cevizleri koymaya devam edeyim. Şu an çok da bir işe yaramıyor ama koyalım. Boşa geçmesindense. Aa bu kartta bu arabayı da durdurabiliyormuş. Çok güzel. Bir daha geldi. Bakın yine durduruyorum. Bu arada oyunda zorlaşmaya başladı bir anda. Bir sürü farklı farklı zombi geliyor. Ama benim kartlarım şu anlık işe yarıyor. Birazcık da rastgele koyuyorum. Çok hızlı geldikleri için tam hakimiyet kuramıyorum ama en azından tutmayı başarabiliyorum ya. Ben bu kadar güzel bir şekilde ilerleyebileceğimizi de düşünmüyordum şahsen. Gayet şanslı bir şekilde denk geldi. Bakın aşağıda çok zombi birikti. Onlar için biber kartını kullanıyorum. Ve bu şekilde ikinci dalgaya gelmiş olduk. Umarım şöyle çok uzamadan direkt final boss'u gelir de final bölümüne denk geliriz ve oyunu bitiririz. Şu an oyundan yana tek isteğim bu. Aşağı bir tane biber atayım. Büyük zombi yemesin. Çok fazla cevizimiz oldu ama yani bence daha fazla ceviz koymaya gerek yok. Her yeri cevizle kapladık. Ama şu an ateşli fasulye attığımız için çok da bir şey yapamıyorlar bize karşı. Biberim var. Biberi saklayacağım. Kullanmıyorum. Yere bunlardan koyayım da bunları yiyorlar değil mi? Ben boşa koyuyormuş gibi hissediyorum. Aha dur, aşağıda çok güçlü oldular. Bir tane biber attım aşağı. Tamam. Yunus gönderiyor. Onun için sarmaşık koyuyorum. Şöyle fasulye verdi tekrardan. Onu da koydum. Tamam abi. Gayet rahat bir şekilde 3. dalgaya gidiyoruz. Şansımıza 3. bölümde mini game gelmesi gayet tatlı oldu.
En azından bu şekilde bir tane daha kart kazanabileceğiz. Ve bize saçma sapan kartlar verdiği için de buna ihtiyacımız vardı gerçekten. Yukarıdan biraz güçlü geliyorlar. Şu arabayı bir tekerini patlatalım. Tekrardan sürekli araba geliyor ya. Bence leveller de rastgele olduğu için biraz zombiler fazla geliyor. Sanki normal levellerde bu kadar çok geldiğini ben zannetmiyorum. Her şey rastgele olduğu için belki zombiler de daha fazla geliyor olabilir. Yani level 3'e 10'da bence bu kadar zombi yoktur diye tahmin ediyorum. Ya da ben gerçekten oyunu bayağı bir unutmuş olabilirim, bilmiyorum. Aşağıdan biraz güçlü geliyorlar. Onlar için bir tane kabak attım. Kabak bakın hepsini ne güzel temizledi. Oh, içimin yağları eridi. Harbiden çok güzel temizledi. Kabak kartını bu yüzden çok seviyorum. Devam abi. Son dalga geliyor. Final dalgası geliyor. Kızakta kayan zombiler geliyor. Ama bakın buzu çok fazla yapmadığımız için ilerleyemediler. Güzel. Şuraya bir tane bunu koydum. Şuraya bir tane fasulye koydum. Aşağıdan biraz güçlü geliyorlar. Onun için de biber gelirse her şeyi halledebiliriz. Cevizim vardı. Onları koyayım. Biraz yavaşlasınlar. Arkadaki için kabak attım. Şuraya bir tane de fasulye koydum. Çok rahat bir şekilde bu leveli de tamamladık. Hala tamamlayamadık. Biberin gelmesini bekliyorum ama. Şimdi şöyle atsam atamıyorum da. Dur bakayım. Heh, şuraya bir kazdım. Kabağımı da attım. İkisini birlikte alacaktır. Çok güzel abi. Bu leveli de tamamladık. Ve bana yine mezar yiyici kartını verdi. Ve bir anda mantara dönüştü. Anlamıyorum. Sorgulamıyorum artık. Oyunumuza devam edelim. Başlangıç levellerinden birini veriyor sanırım. Şu an düşmanlar çok ezik. Ve bana şu an verdiği son iki kartı gece kartı. Bu arada hiç gece bölümü denk gelmedi şansımıza. Bunları kullanamıyoruz. Yine aynı kartlarla oynayacağız. Bu kartları da seçiyorum ama kullanamayacağız bildiğiniz gibi. Evet. Kaçıncı level bu? 1'e 3'müş. İlk levellerden biri. O yüzden bunu çok fazla anlatmama gerek yok. Aa, bunu kullanabiliyormuşum. Ben unutmuşum ha, bunu kullanabiliyormuşuz. Ama uyuyor. Neyse, bence ben bu leveli hızlı bir şekilde oynayayım. Çünkü çok da fazla bizi zorlayacak zombiler olmadığı için siz de sıkılmayın. Hemen hızlı bir şekilde bu leveli bitirip geliyorum. Levelin sonuna geldim ve final dalgası geliyor. Zıplayan bir tane zombimiz var. O birazcık bize sıkıntı çıkartabilir ama 3 tane yıldızım çok rahat bir şekilde tuttu onu. Aslında var ya, oyunun başlangıcında bu yıldız çok da kötü değil. Yani bize saçma sapan bir kart verebilirdi. Atıyorum şu an mezar yiyen kartı bize verebilirdi. O zaman hiç oynayamazdık. Yani bir yandan birazcık şanslıyız. Çok da kötü sayılmaz. Yıldız kartı gayet de işe yarıyormuş. Ama hala yukarı vuran, havaya vuran bir kartımız yok. Yani yukarıdan saldıran zombiler geldiği zaman ne yapacağını bilmiyorum. Bakın gördüğünüz gibi yeni bir kart verdi bize. Aha! Ben bu kartı hatırlıyorum. Bu böyle yukarıdan gelen zombileri püskürtüyordu. Çok da işe yarayan bir karttı. Ne oldu lan, bir anda saksı sulamaya geçtik. Oyunun şu an hangi sekansı hiç hatırlamıyorum ama çiçekleri sulamam gerekiyormuş. Sulayalım. Ben bunu oynadım mı lan? Normal oyunda sanki bu yoktu. Ya da ben kaçırmış olabilirim, bilmiyorum. Hala çiçek sulamaya devam ediyorum. Umarım bug'a girmedin. Shop'a gidebiliyorum, tamam. Aa tamam, anladım, burası shop kısmıydı. Buraya geçelim. Buraya gerek yok. Evet abi, tekrardan devam ediyorum. Çatı bölümüne denk geldik. Abi şansa bak, şaka gibi. Çatı bölümü denk geldi. Final bölümü mü bu? Yok, sanırım final bölümü değil. Mini game oynatıyor. Level 5'e 5 diyor. Abi 5'e 10'dan mı bitiyordu ya? Sanırım 5'e 10'da bitiyordu. Ama bu level bayağı bir zor, hatırlıyorum. Şu an bunu durdurabilecek bir kartım yok. Kiraz mı atsam?
Yo, şunu koyabiliriz. Tamam, bu durdurur. Abi keşke 5'e 10 gelseydi. Yanlış hatırlamıyorsam eğer 5'e 10 son bölümdü. Eğer şansımıza denk gelseydi şu an oyunu bitiriyor olabilirdik. Ümidimizi kesmeye gerek yok. Bence yine denk gelebilir. Hiç beklemiyordum çatı bölümünün denk geleceğini. Ve yine mini game olarak geldi. Yani mini game olarak gelmesi de birazcık işimize geliyor. Ama tabii ki de mini game değil de normal oynamak daha zevkli olur. Buraya bir kiraz koyalım. Bana sadece kirazla şu bitkiyi veriyor. Çok da işimize yaramıyor o yüzden. Farklı bir kart verebilir misin artık rica etsem? Vermiyor da. Şunu bir koyayım. Tamam. Şöyle yapacağım. İki tane yemek için. Çok güzel. En azından bize bir sürü de saksı veriyor. Bu şekilde kullanabiliriz. Bunlar zombiyi yemek için belirli bir zaman harcıyor ya. Onu da bu şekilde harcayacağım. Kiraz koyayım buraya bir tane. Tamam. Sen bitirebilecek misin? Sanırım bitiremeyeceksin. Evet, bitiremedi. Şöyle koydum. Ne yapabilirim? Şuraya bir tane koyayım. Buna bir tane kiraz atarım. Tamam. Gayet iyi, gayet iyi. İlk dalga yaklaşıyor. Ve düşmanlarımız da gitgide zorlaşıyor abi. Şuraya bir tane bunu koydum. Sen bitirebilecek misin? Sen de bitiremedin. Abi hiçbiriniz bitiremiyorsunuz. Yetişemiyorsunuz ki zombiler o kadar hızlı geliyorlar ki. Şuraya bir kiraz koyayım. Tam yeri. Of, acayip iyi oldu. Bu kiraz bombasını gerçekten özlemişim. Bal kabaklarını hiç kullanmıyorum bile. İşime yaramıyor ama. Gel şunları bir koruma olarak koyabiliriz. Burada işe yarayabilir. Şimdi şunu bunu koydum. Sana şunu bir koyayım. Sana da şunu koyayım. Tamam. Şuraya bir kiraz bombası aslında yakışır. Şöyle bir kiraz bombası koyalım. Çok güzel. Bakın gördüğünüz gibi bal kabağını yiyor. Hadi bal kabağını bitirecek, az kaldı. Hadi artık lütfen. Ye şu zombiyi hadi. Bölüm de ilerlemiyor şu an. Oturduk şu zombiyi yenmesini bekliyoruz. Ve sonunda dalga gelecek ama hala bitiremedi bal kabağını, şaka gibi abi. Abi lütfen artık yiyebilir misin? Ne oluyor lan? Yukarıdan bir sürü zombi geldi ve her şey oluyor şu an. Ah tamam, sonunda yedi. Ne yapacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Şuraya bir tane kiraz bombası koydum. Kafam bir yandı. Ve garip olan da şu, bir anda böyle ilk bölümleri oynuyorsun, sonra son bölümlere geliyorsun ya. Ne yapacağını şaşırıyor gerçekten insan. Bir anda zor moda geliyoruz. Sonra yine kolay mod oluyor. Gerçekten benim için çok kafa karıştırıcı bir video oldu. Ama bu rastgele muhabbeti çok hoşuma gitti. Ve bakın zombiler de çok hızlı bir şekilde gelmeye devam ediyor. Şu an kafam yandı. Ne yapabilirim? Şöyle atayım. Şöyle bir tane atsam. Tamam. Bir tane de sen yersin. Çok güzel. Yukarı atmam lazım. Onu da attım. Gayet iyi ilerliyoruz. Şu anlık bir sıkıntımız yok. Şuraya bir tane daha atayım. Ben final dalgasında rahat bir şekilde atlatabileceğimizi düşünüyorum. Şuradan çok biraz güçlü geliyorlar ama. Yanlış yere koydum. Neyse ki bomba geldi. Kiraz bombası geldi. Saksı yok. Şöyle atayım. Orada birazcık sıkıntı yaşıyorduk ama hallettik. Yukarıdan gelmeye devam ediyorlar. Merdivenli zombi geldi. Merdivenli zombi ne yapıyordu? Bunu hatırlamıyorum. Kiraz bombası kullanacağım hatırlamadığım için. Saçma sapan bir şey yapabilir çünkü. Tamam, kiraz bombasıyla öldürdüm. Şimdi nereye koyayım, nereye koyayım? Şuraya bir tane atayım. Gayet iyi. Şu anda sıkıntımız yok. Aşağı tarafta biraz sıkıntım varmış. Bitki vermen lazım. Aşağı taraf gidiyor. Bitki ver. Tamam. Lan kaç tane zombi var burada? Mecbur saksı koyuyorum durdursun diye. Bal kabağını koyabilirdim. Bal kabağını koyabilirdim. Bir saniye, şöyle yaptım. Böyle yaptım. Şuraya bir bal kabağı. Şuraya bir bal kabağı. Biraz yavaş yesin. Tamam. Oh be. Lan yukarıdan da geliyorlarmış. Ben bunları görmedim.
Oğlum ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Hadi. Koymaya devam, koymaya devam. Hadi artık kart ver. Kart ver. Şuraya bir tane kart lazım hadi. Kiraz olursa daha güzel olur. Kiraz olursa daha güzel olur. Bir tane koydum. Tamam. Lan oğlum heyecanlandım, gelmiyor. Kiraz gelmiyor. Tam şuraya bir kiraz lazım. Hadi gel. Abi şansıma denk gelmiyor. Kiraz vermen lazım. Lütfen şuraya bir tane artık kiraz ver. Tam ortaya kiraz atmam lazım. Vermiyor. Kiraz bombası vermiyor. Buraya kadar ilerledikten sonra da ölmek istemiyorum. Bal kabağı da koyamıyorum. Bal kabağı da koyamıyorum. Neyse dur, çim biçme makinemiz vardı değil mi? Aa doğru, onlar durduracak, tamam. Ama abi çok kötü durumdayız ya. Durdurabilecek miyiz? Hiçbir fikrim yok. Oha! Oha! <laughs> Oğlum ne yapacağım? Şuraya bir tane bunu koydum. Kiraz koydum. Tam ortaya patlattım, tamam. Bir tane buraya patlatayım. Bir anda her şey yoluna girdi abi. Bu onun hepsini durdurur mu? Umarım ölmeyiz. Umarım ölmeyiz. Tamam, biçti biçti, çok güzel. Oğlum çok heyecanlandım lan. Gerçekten yenileceğiz diye çok korktum ama durdurmayı başarabildik. Son 2 tane 3 tane zombi kaldı. Buradan sonra da yenileceğimizi düşünmüyorum. Bayağı bir heyecanlıydı bu bölüm. Şöyle saksılarımı koymaya devam ediyorum. Ve artık bana bir tane bitki kartı vermen lazım ki şunları öldüreyim. Yoksa bundan sonuna kadar böyle ilerlemeye devam eder. Tamam abi, verdi. Ve son zombimizi de yedik. Bu kartı bize vermişti. Bir anda bitki kartına çevirdi. Bu havuzun üstüne koyduğumuz. Bilmiyorum. Ve tekrardan havuz bölümü denk geldi. Baksanıza kartlarımıza, en azından burada işimize yarayabilir. O yüzden alıyorum. Ve bir tane de işimize yaramayacak bir kart aldım. Abi ne güzel son bölümlere gelmiştik. Çatı bölümündeydik. Bir anda tekrardan havuz bölümüne geldik. Hiç güzel olmadı bu. Bilmiyorum, burada belki yenilebiliriz. Neyse, ben hızlı bir şekilde ağaç dizmeye devam edeyim. Evet, şöyle ufaktan bir dizilim yaptım ve ilk dalgamız da yaklaşıyor. Yani atak kartı olarak sadece şu an elimizde yıldız olduğu için başka da yapabileceğim bir şey yok. Diğer kartları maalesef ki kullanamıyorum. O yüzden yıldız kartı bu videoda bizim için çok <laughs> önemli bir kart oldu. Bilmiyorum, normalde PvZ oynarken bu kartı bu kadar sevmiş miydim hatırlamıyorum. Yüksek ihtimalle sevmemişimdir ama burada bizim çok işimize yaradı. O yüzden şu an bu karta bayağı bir ısındım. Evet, ilk dalgamız geliyor. Daha fazla ayçiçeği koymayacağım. Şöyle yalandan bir pervane koyabiliriz hatta etrafa. Aa, tamam pardon, bunu koyduğum zaman kayboluyordu. Unutmuşum. Bunu şu an koymanın hiçbir mantığı yok o yüzden. Yıldız koymaya devam edeceğim. Ortaya da şu bitkilerimi koyayım. Bakın bu kadar yıldızla bile ben hiçbir şey koymadan bütün bölümü tamamlayabileceğimi düşünüyorum. Şu an gördüğünüz gibi acayip rahat bir şekilde bölümü alabiliyorum. O yüzden ikinci ya da üçüncü dalgada görüşürüz. Evet, ikinci dalga geldi. Yukarıdan koşan zombi geliyor ama koyduğum yıldızlara baksanıza abi nasıl çalışıyorlar. Hiçbir şekilde şansları olduğunu ben düşünmüyorum. Şöyle bir tane daha yıldız koyayım hatta. Bakın rahat bir şekilde ikinci dalgayı da aldım. Şu merdivenli zombi birazcık dayanıklı ama yıldızların her türlü işini görüyor. Ben yine yıldız koymaya devam edeyim. Final dalgasında görüşürüz. Evet, sonunda final dalgası geldi ve bu bölüm gerçekten beni birazcık sıktı. Yani yapabileceğim tek bir şey var, dediğim gibi yıldız koymaktı. Bakalım final dalgasında güçlü bir şekilde gelebilecekler mi? Koşan zombimiz var, yüzen zombimiz var, zıplayan zombimiz var. Onun haricinde diğer zombiler normal zombiler. Rahat bir şekilde bu bölümü de yendik. Bakalım yeni kart olarak ne verecek bize acaba? Hiç fasulye kartı vermedi. Bir fasulye kartı verse aslında çok güzel olur derken yine bitki kartı verdi. Bu ne lan? Bu ne kartı? Kaç gün için kullanılıyor bu? Hiçbir şey abi ve fiyatına bakın. Şaka gibi.
Ne oldu? Eğitime geçtik yine. Oyunun başına attı bizi. Şu an kürekle bir şeyler kaldırmayı gösteriyor, şaka gibi. O kadar oynadık ve bize şu an eğitim veriyor. Bowling falan mı oynayacağız? Ne oynayacağız? Bowling oynatıyor sanırım. Bu level 1'in 5. mini game'iymiş. Hatırlıyorum bunu, evet. İlk oynadığımız mini game'lerden biriydi. Bu gelen cevizleri bu şekilde zombilere fırlatıyorduk. Şaka gibi abi, bu kadar level oynadıktan sonra bakın ne oynuyoruz. Çatı levelini oynadık, onu oynadık, bunu oynadık. Şansımıza işte ne gelirse. Keşke tekrardan bir tane daha çatı leveli gelse ve finali oynasak. Ama hiç geleceğini zannetmiyorum. Ben bu cevizleri fırlatmaya devam edeyim. Ondan sonraki levelde görüşürüz. Yeri kazan bir tane zombi geliyor. Bu tamamen rastgele işte. Bunun gelmemesi gerekiyordu. Lan buna bir şey de yapamıyorum. Aha, buna ne yapacağım? Şaka gibi hiçbir şey yapamıyorum. Sonuna kadar gitti. Vuramıyorum da. E niye durdu burada? Geriye doğru ilerliyor. Anlamadım abi. Bir an korktum, bir tane daha geliyor ondan. Ama neyse ki geriye doğru gidiyor. Bu geriden herhalde bitkileri yemek için bu kart. Bize çok da bir sıkıntı çıkartmıyor o zaman. Yani sonuçta geriye doğru gittiği için hiçbir sıkıntı çıkarmıyor hatta. Şimdilik bu bombaları bekleteceğim, öldürmeyeceğim. Ama gerçekten bir anda şaşırttım. Ne yapacağımı şaşırdım. Merdivende bir tane zombimiz geliyor. Onun için şöyle bir tane atayım. Bu madenci zombilere bir şey yapmayacağım şimdilik. Ama şunu atmam gerekiyor. Bunu attım. Tamam. Şu yukarı zombileri vurmaya devam edeyim. Madenci zombiler kendi başına sonuna kadar gidecek. Ve leveli de bitirmiş olacağız. Hatta onu beklememize gerek yok. Şunu kullanayım. Bir tane daha verir misin bana? Hızlı bir şekilde leveli bitirmek istiyorum. Bir tane vurdum. Hadi bir tane daha. Hadi bir tane daha. Yine saçma sapan bir kart verdi ki bu ne lan? Patlıcan kartı sanırım. Bunun ne olduğunu hatırlamıyorum. 75 güneşe kullanabiliyormuşuz. Yine bal kabağı gösteriyor bana. Ve yine havuz bölümü geldi. O Michael Jackson zombi. Aa, bu ne? Çok garip bir kart vermiş bana. Böyle bir kart var mıydı lan oyunda? Bilmiyorum ama deneyeceğim, merak ettim. Şansımıza da final bölümü gelmiyor maalesef ki. Kayıt da 1,5 saate yaklaştı. Son olarak bence bu bölümü oynayalım. Ondan sonra videonun kapanışını yapayım. Oyunu çok bitirmek isterdim ama maalesef şansıma son bölüm denk gelmedi. Eğer siz de bu videonun devamını isterseniz, ikincisini çekmemi isterseniz yine deneyebiliriz. O sefer kesinlikle bitiririz, merak etmeyin. Bitirmezsem videoyu çekmem. Kartı bir kullanmak istiyorum. Bunu ben görmemiştim gerçekten. O yüzden çok merak ettim. Şöyle biraz ağaç çiçeği koyalım çünkü 225 güneş istiyor bizden. Çok fazla bir güneş istiyor. O yüzden elimden geldiğince güneş biriktireceğim. Şimdi riske atmamak için şuraya bir tane yıldız koyalım. Şu zombiyi bir öldürelim. Yıldız koydum ve zombiyi öldürüyorum. Çünkü bu kartın ne işe yaradığı hakkında hiçbir fikrim yok. 225 güneş vereceğim ve zombiyi hiçbir şey de yapmayabilir. Hadi artık öldürebilir misin rica etsem? Hala niye öldüremedin? Ha, tamam, sonunda öldürdü. Ağaç çiçeği koymaya devam edelim. Şu an level 4'e 8'i oynuyormuşuz bu arada. Tek bir dalga var bunda. Çok da fazla saldırmayacaklar. Bu kartı acaba rastgele mi yapmışlar ya? Normal oyunda ben hatırlamıyorum çünkü bunu. Bu tarz böyle farklı kartlar da gerçekten çok güzel oluyor. O yüzden o fan yapımı olan PVZ'yi de merak ediyorum. Oynamak istiyorum. O kartları birleştirdiğimiz oyun gerçekten eğlenceli olabilir. Bu arada aşağıda çim biçme makinesini yedi. Yani onu ben yakalayamadım. Zombi maalesef ki yedi. Niye böyle saçma sapan bir başlangıç yaptım? Anlamadım ama bütün yıldızlarımı da yediler. Neyse dur abi dur, toparlayacağım, merak etmeyin. Oğlum zıplayan zombi de geliyor lan. Ben niye böyle saçma sapan oynadım? Sırf şu kedi kartını kullanacağım diye saçma sapan oynadım. Ve bakın zombiler şu an ilerlemeye devam ediyor. Neyse en azından çim biçme makinelerimiz var. O yüzden sıkıntı olmadı şu anlık. Ama bir dahaki saldırıda bizi yenebilirler. Hala da kedi kartını kullanacak kadar şey biriktiremedim. Şaka gibi gerçekten. Çünkü niye biriktiremiyorum? Ağaç çiçeğim kalmamış.
Evet abi, bütün ayçiçeklerimi yedikleri için biriktiremiyorum. Fasulye sıkan zombi geldi. Oğlum ben yenildim lan, bir saniye. Şaka mı bu? Saçma sapan oynadım ve şu an gerçekten yenilmiş olabilirim. Ben niye böyle malca oynadım? Harbiden şu an çok malca oynadım. Kabul ediyorum bunu. Kedi kartı beni belki kurtarabilir. Hadi biraz güneş ver. Lütfen artık güneş ver. Lan güneş ver. Bari şu kedi kartını deneyelim. Heh. Tamam koydum. Koyamıyorum. Havuza koyabiliyormuşum. Aa. Ne yapıyor? Dışarıdaki zombileri de sıkıyor. Bir etkili bir karta benzemiyor ama bir saniye. Şu zombileri tutacağım, merak etmeyin, gitmeyecekler. Aha abi etkili değil dedim ama gayet de iş yapıyor. Abi gidiyorlar gidiyorlar. Koy şunu koy. Koyamıyorum. Lan şey koy. Lan yanlış yere koydum, gitme. Aptalım ben, bir aptalım. Gerçekten ben bir aptalım abi, şaka gibi. Maalesef ki oyunu kaybettik. Zombi içeri girdi. Kafam şaştı. Gerçekten nasıl oynayacağımı şaşırdım. Böyle de oyunu kaybetmiş bir şekilde kapatmış olduk. Her neyse, umarım video hoşunuza gitmiştir. Gördüğünüz gibi PvZ'yi rastgele bir şekilde oynamak böyleymiş. Bir yandan eğlenceli, bir yandan da böyle ne yapacağını şaşırıyorsun. Elini ayağın dolaşıyor. Gerçekten çok garip. Eğer video hoşunuza gittiyse lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Tekrardan ikinci videoyu çekip de bitirmemi istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Daha önce çektiğim PvZ'nin full oynanış versiyonunu şu an oynatma listesinden gidip izleyebilirsin. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak.